Evet, Clio 5 aynamızın bağlantı aparatı kırık.
İp plastiğiyle
Ustamız aynayı parçalıyor. Orijinal bağlantı aparatını takacak. Her türlü Clio'ların aynaları itinayla tamir edilir. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Aynanın bütünlüğü şu anda 11-12 milyar. Çok ciddi bir miktara biz bunu hallediyoruz. Orijinal parçasını takıyoruz. Birazdan ustam parçalayacak. Evet, aynamızın kırılan parçasını çıkardık. Şimdi birebir orijinali takacak. Kırılan parçası bu. Bağlantı aparatı. Şimdi yenileyeceğiz. Birebir orijinal halledeceğiz. Tertemiz yapacağız. Evet, aynamızın bağlantı aparatını değiştirdik. Birebir orijinal oldu. Tertemiz. Tabii şu bant izleri kendiliğinden dökülmesini bekleyeceğiz. Bunlar kendiliğinden dökülüp gidecek. Şimdi bir şey sürersek plastik bozulma durumu var. Abimize geçmiş olsun diliyoruz. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Her türlü kırıyor aynaları itinayla tamir edilir.